Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar yeni Arapça kitabımızın birinci dönem birinci sınav örnek yazılı çalışmasını yapacağız. Senaryolara uygun olarak hazırlanan sınavımızın birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki harflerden okunuş ve söyleniş bakımından benzeyenleri gruplandırarak tabloya yazınız. Arapçada yirmi sekiz tane harfimiz var. Bunlardan bazılarının sesleri birbirine yakın. Mesela üç tane H var, üç tane Z var değil mi? Şimdi bakacağız. E, A sesi verenler buraya yazacağız. Sırasıyla Elif, E sesi verdiği için buraya yazdık. Birinci harf gitti. İkinci harfimiz H. O ne yapacak? H sesi verecek. Onu buraya yazacağız. Z, bakın burada ince Z bu. Peltek de değil, kalın da değil. İnce Z'yi buraya yazdık. H harfimiz yine H sesi verdiği için buraya yazıyoruz. Zel harfi peltektir. Ama aynı Türkçe karşılığı Z olduğu için buraya yazıyoruz. Bak bu da küçük H'miz. üç tane H'yi bulmuş olduk. Va harfimiz peltek ve Z sesi verdiğinden dolayı aynı zamanda kalındır. üç tane de Z'yi bulmuş olduk. Kef harfimiz tabii ki K sesi verdiği için buraya geldi. Ayn harfimiz bakın A ne yapıyor? E, A sesi dediği için aynı da boğaz harfimizi buraya yazıyoruz. Gaf harfimiz Türkçe'de K sesiyle karşılandığı için buraya gaf harfimizi de yazdık. Tamam mı? Bu şekilde hangi harfler gelirse aşağıdaki harflere bakıyorsunuz. Hangi sesi verirse oraya bunları yazıyorsunuz. Birinci sorumuz tamam. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki harfleri anlamlı kelime oluşturacak şekilde birleştirerek altlarına yazınız. Şimdi Arapçada kural harfleri birleşik yazmaktır. Bak bu şekilde diyelim ayrı ayrı yazdığınız zaman çok kaba ve çok e, görüntü iyi olmuyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de harflerimiz, Arapçada harflerimiz bu şekilde birleştirerek yazılır. Ama hocam Elif'i birleştirmediniz. Doğru, birleştirmedim. Şimdi açıklayacağım bakın. Talibun, öğrenci. Arapçada elif, dal, zel, ra, z ve vav harflerimiz kendisinden sonra gelen harflere küstüğünden dolayı birleşmiyor. Sınavda bakın öğretmenler bunu da sorar. Kendisinden sonra gelenlerle birleşmeyi harfleri yazın diye altı tanedir. Bu harfleri yazacaksınız. Elif, del, zel, ra, z ve v, vav harflerimiz kendisinden sonrakiyle birleşmiyor.
Diğer harflerimizin ise T ve Z dışında, bakın T ve Z harfimiz de buraya dahildir ama bu birleşir. Hem öncesiyle hem sonrasıyla birleşir. Bu harflerimiz başta, ortada, sonda şekillerini değiştirmiyor. Diğer harflerimizin ise neredeyse tamamı başta, ortada kuyruk kısımları gider, sonda ise aslına döner. Mesela H harfinden örnek verelim. H harfi başta bakın böyle yazılıyor. Ortadaysa yine birleştirelim şu şekilde. Bakın ortada da yine aynı şekilde yazıyor. Ama en sonda H harfimiz aslına dönüyor. Burada birkaç harf istisna, çoğunluk böyledir. Bir de noktalı harflerden örnek vereyim. Mesela B harfimizi düşünün. B başta bir tek diş, ortada tek diş, sonda ise aslına dönüyor. Bak B, B, B. Bunu unutmuyoruz. O yüzden T'yi aynı yazdık. Elif birleşmediği için T ile birleştirdik kendinden sonrakiyle. Lem harfimiz bu şekilde oluyor. B de bak sonunda aslına döndü. Burada bakın şu mimin kuyruk gidecek. Aynın kuyruk gidecek. Lamla da mimi birleştirdiğimiz zaman mim sonunda aynen yazacak. Yani mimi bu şekilde yaptık. Kuyruk gitti. Ayın harfimiz ortada ve sonda bu şekilde, yani üçgen şeklini alıyor. Bunu unutmuyorsunuz. Lam yazıyoruz. Mimi de birleştiriyoruz. Hepsi birleşen harf olduğundan dolayı muallimün şeklinde öğretmen kelimesini yazdık. Talibun öğrenci demekti. Bakın aynı harfimiz başta aynen yazılıyor. Y harfimiz iki noktayla ortada. Nun sonda aynen. Şimdi aynı yazdık. Kuyruk gitti. Y için bir diş yaptık. iki nokta koyacağız. E sonda nun zaten aynen yazılıyor. Ay nün. Tamam mı? Bu şekilde yazabiliyoruz. Burada da bintün kelimesi B'nin tek dişi kalacak. Nun'un tek dişi kalacak. T sonda aynen yazılacak. Noktalı harflere tek diş çıkarıyoruz. Unutmayın. Bunu unutmazsanız doğru yaparsınız. Bak B'ye tek nokta, N'ye tek nokta, T'ye de aynı sayını yazdık. Bintün kız demektir. Aynın göz. Size bir harf yazayım, şaşıracaksınız. Bakın bir diş, iki diş, üç diş, dört diş, beş diş, altı diş, yedi diş, sekiz diş. Hatta dokuz diş, on diş, on bir diş, on iki diş yaptım. Size bakın kaç tane harf yazacağım. Tek nokta B, iki nokta yaptım Y, üste tek nokta N, üste iki nokta yaptım, bakın şuraya T, üste üç tane nokta yaptım, peltek S. Sin'in üzerine iki tane, üç tane nokta koydum, şın oldu. Tamam mı? Efendim, bakın şurası da iki diş olduğu için sin oldu. Bunun altına mesela bir B koyayım. Bunun üzerine iki nokta koyayım T. Ve en sonunda da bakın noktası sin. Yani nokta koymayı, diş yapmayı unutmazsanız çoğu harfimiz zaten bu şekilde yazılıyor. Tamam mıyız? Tamam hocam. O zaman devam.
Aşağıdaki kelimeler oluşturan harfleri yalın hallerini yazın. Şimdi de yukarıdakinin tam tersi. Bak şöyle yazacağız. Yalın hali dediği şu. Harflerin aslı neyse onu yazacaksınız. Kuyruk kısımlara birleşmiş ya burada. Bakın gaf harfimiz nasıldı? Bu şekilde yapıyor idik. İki tane nokta koyuyor idik. Lem harfi bu şekildeydi. E, mim zaten aynısı. Bakın kalemün. Beytün. Bakın noktalar hep bu şekilde oluyordu. Y sadece farklıydı. Altında iki dişi vardı. T zaten aynı. Bu şekilde ayırt ediyorsunuz. Yedün. Y'yi unutmayın. Bak S'ye benziyor. Altına iki diş geliyor. İyi mi? Del harfimiz bakın bu şekilde kendi başına. Gurfetün ayın kayın aynısı noktalı oluyor. Ra harfi. F'nin kuyruk kısmı var. Kapalı T'de tek başına yazıldığım zaman şu şekilde oluyor. Gurfetün. Anlaşıldı mı? Evet hocam. Tamam, o zaman geçiyoruz. Aşağıdaki kelimelerden uzun ses içerik, içerenleri daire içine alınız. Şimdi dairemizi alalım. Şimdi öncelikle bir hatırlayalım. Uzun ses ne demekti? Ondan sonra yapalım. Uzun ses demek harflerimizin elif, vav ve y. Hani met harfleri dediğimiz bu üç harf var ya. Bu uzatma harfleridir. Bir elif miktarı uzatır. Aynı zamanda bunlar Arapçada işte uzun ses olarak geçer. Dolayısıyla hangi kelimemizde varsa onları kendisinden önceki harfleri bir harf uzatır. Bunlar okunmaz. Mesela tabibün derken bünün de harekesi şöyledir ama bu ortadaki y'nin harekesi yoktur bakın. O yüzden bu nedir? Uzun sestir. Babün, tabibün öğre- doktor. Babun da öğrenci. Bak burada B derken elifimiz uzatmış, uzun ses var. Defterun, elif vav y var mı? Yok. Defter. Hatifun derken, telefon derken bakın elif uzatmış var. Mektebetün kütüphanede yok. Muallimun öğretmende yok. Ancak talibetün kız öğrenci dediğimiz zaman burada var. Mimhatün silgi dediğimiz zaman yine burada elif var. O halde beş tane kelimemizde uzun ses var. Hepsini de daire içerisine aldık. Şimdi de sevgili arkadaşlar aşağıdaki kelimelerden sadece kısa ses içeren kelimeleri daire içerisine alın. Sadece kısa sesleri, yani uzatma olmayanları daire içerisine alın diyor. Baktığımız zaman burada saffün, burada herhangi bir uzatma var mı? Yine kuralımız aynı. Kelimelerimizde elif, vav ve y harflerimiz hareketsiz olarak yok ise kısa sesli harfler vardır. Kısa ses demek zaten harflerin E, I, Ü şeklinde okunmasıdır. Tamam mı? Bakın saffün ne var burada? Elif, vav, y var mı? Yok. Sadece esre, üstün ve tenvin var. O halde bunda kısa ses. Aynün yine aynı şekilde.
Kısa ses. Tilmizün derken bakın burada Y var. Bu uzun ses olmaz. Verdetün. Yine burada herhangi bir uzun sesimiz yok. Esedün. Aslan derken yine kısa ses. Cemelün. Bakın deve derken yine kısa ses. Ancak hakibetün derken yine uzun ses çıktı. Zeytünün derken yine uzun ses çıktı. O halde elif, vav, y yoksa, uzatma harflerimiz yoksa kısa ses. Eğer varsa uzun ses oluyor. Artık bunu anladınız. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki kelimelerle ilgili görsellerin altına yazınız. Hangi kelimelerle ilgili? Yani resimdeki bakıyoruz burada. Kızımız yazıyor. Burada büyük bir ihtimalle oku diyor. Burada işte erkek için oku. Burada da erkek için yaz. Bir kelimenin sonunda eğer y varsa, emir fiiller için söylüyorum. Bu kızlar içindir. Unutmuyoruz. Bu sonundaki y olanlar kızlar içindir. Y yoksa erkek için. Şimdi kızımız yazdığına göre üktübi. Bakın şurası onun içindir. Şöyle yazalım. Ük. Bakıyoruz aynısını oradan buraya geçiriyoruz. Artık yazmayı öğrendik. Kanalımıza bu kitabımızın, yeni kitabımızın tüm konu anlatımlarını bu arada izleyebilirsiniz. Muhakkak kanalımıza abone olarak onları takip edin. Kız için yaz dedik. Şöyle anlamında yazalım. Bakın burada kız için oku diyor. O zaman yine sonunda y olacak. Bunu yazacağız. İkra'i. İkra-i. Bakarak aynısını buraya yazıyoruz. Demek ki kızlar için olanların sonunda y olduğunu unutmuyoruz. Oku dedi öğretmen. Burada ise öğretmenimiz erkek için oku diyor. O zaman sonunda y olmayacak. Yani ikra, peygamberimize gelen ilk vahiy, oku. Şu şekilde yazdığınız zaman ikra, oku anlamına geliyor. Son olarak da zaten erkek öğrenci yazıyor. İk, üktüb. Şu şekilde üktüb dediğiniz zaman erkek öğrencimiz yazmış olacak. Öğretmenim çok kolaydır diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Arapça normalde kolay ama biz biraz zorlaştırıyoruz sanki. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle tamamlayınız. Şimdi bizim kanalda ehlen ve sehlen videomuz var. İzlemediyseniz çok ayıp ettiniz. Türkiye çapında şu anda tüm okullarımızda o video izleniyor. Yani selamlaşma ifadelerini şarkı şeklinde ve görsel çizgi film şeklinde gerçekten çok güzel bir video oldu. Onu muhakkak izleyin. Animasyonlar bölümünde var ya da dokuzuncu sınıf Arapçaya girdiğiniz zaman ilk video o. Şimdi Esselamu aleyküm ve aleykümselam ehlen ve sehlen diye devam ediyor. Şimdi Esselamu aleyküm'ün cevabı nedir? Ve aleyküm selam. Hocam biz bunu nasıl yazacağız? Çok zor yazmak. Size bir kopya vereyim mi? Ama öğretmenlerinize söylemeyin. V'yi kendi zaten yazmış. V'den sonra şu kelimeyi ters çeviriyoruz.
Yani selamı sona aleykümü başa alıyoruz. Bakın. Önce ne yapıyoruz? Ve aleyküm. Aynısını buraya yazıyorsunuz. Bak bu kopyayı hiç kimseye söylemeyin. Sadece E-Akademi T V izleyen öğrenciler bunu yapacaklar. Ve aleyküm. Tamam, bu kolaymış. Esselam'ı da buraya alıyoruz. Tamam mı? Ve aleyküm esselam. Yoksa gerçekten bunu yazmak zor yani. Her baba yiğidin harcı değil. Birleştirme kurallarına uyacaksınız. Ve aleyküm selam. Ama şu biraz zor mu? Yok, bu da kolay ya. Yine bir kopya vereyim bakın. Sabahun nur demiş ya. Nurlu sabahlar. Biz de sabahul hayır diyeceğiz. Şu sabahı aynen buraya yazıyoruz. Bak birinci kelime tamam. Sabahul hayır derken sevgili arkadaşlar şu elif lamın aynısını yazıyoruz. El, H, Y ve R getiriyoruz. Bak H yaptık ya. Bir tane Y için diş yapıyoruz. R getiriyoruz. Sabahul hayır. Umarım yaparsınız. Burada sadece bilmeniz gereken sabah aynı yazdık. Elif lamı da aynı yazdık. Şuraya nun yerine H, vav yerine Y, Ra da var zaten. Bakın Ra var. Ama kendisinden önceki vav olduğu için burada birleşmiyor. Burada birleştiriyoruz. Sabahul hayır, sabahun nur. Anlaştık mı? Kimseye söylemeyin bu kopyayı. Öğretmenleriniz haberi olmasın. Devam. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki harfleri hareketlerine göre gruplandırınız. Çok kolay. Bak unutmamak için şöyle yapın. Ötre demek diyeceksiniz. Harflerin üzerindeki küçük vav. Esre diyeceksiniz. Harflerin altındaki küçük çizgi. Üstünde harflerin üzerindeki bu çizgi. Bak bu üstte, bu altta, bu da ötre. Hemen kolay bir şekilde H'ya baktık üstün. Ha, buraya yazdık. Çok kolay. V esre hemen buraya yazdık. Y ötre hemen buraya yazdık. Q yine ötre bakın. Buraya yazdık. R buraya. Ş bakın buraya geldi. T yine ötre olarak buraya geldi. L bakın üstün bu şekilde. Efendim S kalın sat esre. Q da ötre. Hocam bunları ok işaretiyle getirsek olmaz mı? Aslında olur da öğretmenleriniz bazen size belki gıcıklık yapabilir. Yazın der. Yazın ya, ne olacak, bakarak yazacaksınız. Ama şunu unutmayın. Ötreyi yapın. Esreyi yapın. Üstünü de yapın ki hemen tak tak oraya yerleştirin. Aşağıdaki kelimenin Arapçasını yazın. Evet, Arapça sınavlarının en zor sorusu budur. Şimdi normalde ben size yine kopya vereceğim burada. Mesela oku. Yukarıda oku var mıydı? Var öğretmenim, erkek okuyordu. Evet bakın şu. Hemen oraya getiriyoruz. İkra. Bak bir diyelim, şöyle kelimeleri eşleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş. Okuyu şuraya yazıyorum bakın. bir, ikra.
Hemen yukarıdan baktık. Dikkatli öğrenciler hemen bunu ikra diye buraya yazacak. Tamam mı? Hayırlı sabahları nereden bilelim? Ya demin söyledim ya. Allah Allah. Dinlemiyorsunuz var ya. Bak sabahul hayır. Hemen orada yazıyor. Hemen gel şuraya. İki de aynısını bakarak buraya sabahul hayır. Zaten pek çok sorunun cevabı sınav kağıdında var. Siz sadece biraz dikkat edin. Şu telefonları elinizden bırakın. Ciddi olarak bir dinleyin dersimizi ya. Sabahul hayır. Selamun aleyküm. Ya nereden bileyim ben bunu? Allah'ım ya Rabbim evladım bak. Esselamu aleyküm dedik ya işte bu selamun aleyküm demek. Tamam öğretmenim kolaymış diyenler. Esselamu aleyküm bak. Sinleri yaptık. Lam elifi yaptık. Mim aleyküm. Hemen tak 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 yapıyorsunuz bu şekilde. Arapça yazmak da kolay, öğrenmek de kolay. Yeter ki biraz sevin ya. Şu öğretmenlerinizi sevin, dersimizi sevin. Çok kolay. Geçtik. Dinle. Tamam bu zor, kabul ediyorum. E bunu da ezberleyin. Şuraya dört yazıyorum. İstemi'. Bakın şöyle is, te, mi'. Erkek için olanı yazıyoruz. Çünkü orada kız ya da erkek dememiş. İstemi' dinle demek. Yaz ise yukarıda var. Yaz diyordu. Bakın üktüp şu. Üktüp. Yani bu kadar kopyayı da hiçbir derste alamazsınız. O yüzden sizler ne yapacaksınız? Videolarımızı beğenin, kanalımıza abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin ki onlar da bunları öğrensinler. Yazık onlar da yüz alsın. Tamam mı? Anlaştık inşallah. Üktübü de buraya yazdık. Beş kelimemizin beşi de. Sizler durdurun, biraz antrenman yapın. Bak yukarıda ben size bir de şey demiştim değil mi? Kendisinden sonra birleşmeyen harfleri aşağıya yazınız diye soru gelebilir demiştim. Nereye yazdınız öğretmenim unuttum diyenler için. Bakın. Nereye yazdım ben de bulamadım. Bak şu altı tane harf kendisinden sonrakiyle birleşmiyor arkadaşlar. Bunları muhakkak bilmemiz lazım. Çünkü Arapçanın temeli budur yazma için. Elif, del, zel. Pardon ya nereye yazdık? Boşluk bulduk hemen yazdık. Olmaz şuraya. Elif, del, zel, ra, z ve vav harfleri kendisinden sonrakiyle birleşmiyor. Altı tane unutmayın. Aşağıdaki harfleri kuralına uygun olarak başta, ortada, sonda yazış şekliyle yazınız diyor. Kural şu. Diyelim burada bir harf var ya. Eğer kendisinden öncekiyle birleşirse şöyle bir çizgi yapıyoruz. Kendisinden sonrakiyle birleşirse böyle bir çizgi yapıyoruz. Baştaysa harfi yazıyoruz. Kendisinden sonra birleştiğini göstermek için bir çizgi yapıyoruz. Sondaysa harfi yapıyoruz. Kendisinden öncekiyle birleştiğine dair bir çizgi yapıyoruz. Çok kolay. Bak şurası başta, burası ortada, bu da sondaki yazılışı gibi düşünün. Şimdi Başta, ortada, sonda dediği için buraya biraz sığdırmak zor olacak. Şöyle yapalım. Sin harfimizden itibaren boş bir yer bulalım. Şu şeyleri silelim o zaman, yazdıklarımızı öğrendiniz zaten. Bakın sin harfimiz, sin başta bakın iki diş gidiyor. Şu şekilde bir çizgi oluyor. Geçiyorum ortaya. Başta bir, ortada birleştiği için bir çizgi çektim. Sin yaptım. Sonraki de birleşiyor. Ortada sin kaldı. Peki sonda öncekini birleştiğini göstermek için bir çizgi çektim. Sin harfimizi aynen yazdım. Bak bütün harfler, kural bu. Sat da aynı. Satın kuyruk gidiyor. Kendisinden sonraki birleştiğini gösterdim. Ortada kendisinden öncekiyle de birleşiyor. Sondakiyle de birleşiyor diyorum. Bak şu şekilde çizgi yapıyorum. Sondaysa bir çizgi çekip sat harfini yapıyorum. Kendisinden öncekiyle birleştiğinden dolayı. Del harfimiz bakın başta bağımsız. Ortadaysa öncekiyle birleştiği için bir çizgi. Sonda yine öncekiyle birleştiği için bir çizgi. Ayn harfimiz biraz sıkıntılı harf. Bakın başta böyle oluyor. Birleşiyor. Ortadaysa üçgen şeklini alıyor. Unutmayın şu şekilde. Sonda yine aynı şekli alıyor. Üçgeni devam ettiriyor. Ayın böyle. Cim'i şuradan devam ediyorum. Bakın cim başta bu şekilde birleştiğini gösteriyoruz. Ortada hem öncekiyle hem sonrakiyle birleştiğini göstermek için iki çizgi çekiyorum. Sonda ise cim harfini öncekiyle birleştirip aynen yazıyoruz. Kef harfimiz bakın başta bu şekli alıyor. Unutmuyorsun, kef de biraz değişiyor. Ortada yine aynı şekli alıyor. Ama hem baştakiyle hem sonrakiyle birleşiyor. Sonda ise kef harfimiz zavallı en sonunda kendine geliyor. Tamam. Elif harfiyle devam edelim. Şimdi onlar da aşağı kısmına şu boşluğa yazıyorum. Unutmayın diye bakın. Elif kendisine sonrakiyle birleşmiyor. Kendisinden önceki birleştiği için şu şekilde oluyor ortada. Sonda da yine aynı şekilde kendisinden öncekiyle birleştiğinden böyle gösteriyoruz. Tamam mı? Peki ne kaldı? T. T tek dişli harftir. Kendisinden öncekine başta bu şekilde gösteriyoruz kendisinden sonrakiyle birleştiği için. Ortada yine biraz daha şey yapalım. Çizgi, şöyle çizgi düşünün. Bir diş yapıyoruz. Kendisinden öncekiyle de sonrakiyle de birleşiyor diyoruz. Sonda ise bütün harflerde olduğu gibi T harfimiz aslına dönüyor. Vav harfimiz elif gibi. Kendisinden öncekiyle birleşiyor ama sonrakiyle birleşmediği için başta böyle. Ortada kendisinden öncekiyle birleştiği göstermek için böyle. Sonda da yine kendisinden öncekiyle birleşir. Bu şekilde yapıyoruz. Karıştırmıyoruz değil mi? Bunlar siz yazın muhakkak. T harfimiz kaldı. Sadece T harfimiz, Z harfimiz ne demiştik? Kendine has tarzı var. Hiçbir zaman değişmez. Ama hem öncekiyle hem sonrakiyle birleştiğinden dolayı Elif, dal, zel, ra, z, vav'dan farklıydı. Bakın hem öncekiyle hem sonrakiyle T en sonda da bu şekilde kendisinin öncekiyle birleştiğini gösteriyor. Bunları muhakkak bir yerlere yazın ki ben biraz burada tek tek yazdım görmeniz için sizler bunu toparlayabilirsiniz. Aşağıdaki harflerin isimlerini örnekteki gibi yazınız. Şimdi Y en kolay soru. Bu nedir? Elif. Bravo. Mim. Evet. H. Bakın bu harfimizin ismi H'dır. Bu gayn'dır. Arapçada söylemesi zor harflerden, boğaz harflerinden G. Bu da F harfimiz. Artık öğrendik. Aşağıdaki diyalogda boş bırakılan yeri uygun ifadeyle tamamlayınız. Şimdi Esselamu aleyküm. Bak ve aleyküm selam demiş ya, biz ne yapacağız? Selamun aleyküm. Yani bu kelimemizi bunun önüne yazacağız. Ehlen ve sehlen, selamun aleyküm dediği için hemen bunu getiriyoruz. Şu boşluğumuza yazıyoruz. Yazalım mı? Ve aleyküm. Zaten ilk konularınız hep selamlaşma olduğu için aslında kolay bir sınav. Bundan inşallah yüz almanızı bekliyorum. Daha önce bir videoya daha atmıştık. Ona da bakın birinci sınavla ilgili. Bu ikinci videomuz. Ve aleyküm esselam. Tamam, esselamu aleyküm ve aleyküm selam. Şimdi ehlen ve sehlen dediği için ene bir hayır mı getireceğiz, ehlen bik mi getireceğiz? Tabii ki ehlen bik getireceğiz. Çünkü ehlen ve sehlen hoş geldin, ehlen bik hoş bulduk. Onu da şuraya yazıyorum karıştırmayın diye. Ehlen bik. Şu şekilde. Evet. Ene bir hayrın cevabı ise keyfe haluk olması lazım. Eğer sınavda çıkarsa onu da şuraya yazayım, unutmayın. Keyfe haluk. Yani nasılsın diyeceğiz. O da ene bir hayır diyecek. Tamam, keyfe haluk. Evet, geldik son sorumuza. Aşağıda verilen harflerin harekeli olarak okunuştan alttan yazınız. Şimdi üstün, esre ve ötre olarak bakın. Ra üstün ve ötrede kalın okunur. Li esrede ince, B üstünde ince harflerden. Sü. Şimdi normalde sü diye ü ile ü arası bir ses çıkaracaksınız. Sü diye. Bu hu şeklinde okunuyor. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızdan sorumlu olduğunuz tüm alanları dokuzuncu sınıflar yeni Arapça oynatma listesine girerek izleyebilirsiniz. Yeni derslerimizde, yeni sınavlarımızda görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.